Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Türk Sosyal Hayatında Aile birinci dönem birinci yazısından soruların çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aile nedir? Açıklayınız demiş. Hemen açıklayalım arkadaşlar. Arkadaşlar aile evlilik ve kan bağına dayanan karı, koca, çocuklar ve kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu toplum içindeki en küçük birliktir. Bu birlik sevgi, saygı, güven ve bağlılık duygusu sonucu kadın ve erkeğin birbiriyle nikahlanmasıyla kurulur. İkinci soruda kız anadan görmeyince öğüt almaz, oğul babadan görmeyince sofra çekmez. Oğul babanın yerine yetişenidir, iki gözünün biridir. Dede Korkut. Buna göre anne baba davranışlarının çocuğun gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir? Yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar kız anadan görmeyince öğüt almaz. Kız çocuklarının annelerinden alacakları öğütlerin ve değerlerin önemini ifade eder. Eğer kız annesinden bu öğütleri almazsa kendi hayatında doğru kararlar vermekte zorlanabilir. Oğul babadan görmeyince sofra çekmez. Erkek çocukların babalarından öğrenmesi gerekenler olduğunu belirtir. Eğer bir oğul babasından gerekli bilgileri ve deneyimleri almazsa toplumsal sorumluluklarını yerine getirmekte zorluk yaşayabilir. üç. Ailenin çocuğun gelişimine nasıl katkıda bulunur? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Çocuk ait olduğu toplumun vatan ve bayrak sevgisi gibi milli değerlerini, sevgi, saygı, inanç gibi manevi değerlerini ailede öğrenir. Böylece çocukta toplumsal bilinç oluşur. Ailede öğrendiklerini sosyal hayatta davranışa dönüştüren çocuklar toplumda kendine yer edinir. Sen dili suçlayıcı, eleştirici ve yargılayıcı ifadeler içerir. İletişim sürecinde çatışmalara yol açar. İlişkilere zarar verir. Kızgınlık ve öfke gibi duygular genellikle sen dili ifade edilir. Buna göre sen diline bir örnek veriniz. Odanı hiç toplamıyorsun. Bu senin yüzünden oldu. Bu örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. beş. Toplum düzeni sağlayan kurallara toplum kuralları denir. Toplum kuralları yazılı ve yazısız kurallar olarak ikiye ayrılır. Buna göre yazılı kurallara üç örnek veriniz. Arkadaşlar yazılı kurallar, kanunlar, yasalar, Anayasa, tüzük. Örnekleri çoğaltabiliriz. altı. Ailenin toplumsal işlevleri nelerdir? üç örnek veriniz demiş. Hemen örnek verelim arkadaşlar. Ailenin en önemli işlevlerinden biri bireye toplumsal hayatta sahip olması gereken sosyal becerileri kazandırmaktır. Ailede kazanılan öz bakım, bağımsız yaşama, kişiler arası ilişkiler kurma, sorumluluklarını yerine getirme ve boş zamanlarını verimli kullanma becerileri sosyal becerilere örnektir. Yedinci ve son soru arkadaşlar. Ailede işbirliği ve dayanışma neden önemlidir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar ailede işbirliği ve dayanışma, aile üyelerinin birbirine uyumlu olması aile bağlarını sağlamlaştırır. Aile yapısı ne kadar sağlam olursa toplumsal yapı da o kadar sağlam olur. Aile toplumun aynası niteliğinde olduğundan aile bireyleri arasındaki işbirliği ve dayanışma topluma aynı şekilde yansır. Görev ve sorumluluklarını yerine getiren, iyi ve kötü günde bir arada olan ailelerden oluşan toplumlar güçlenir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.